Özel bir hastane ile Bingöl Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı.
Özel bir hastane ile Bingöl Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı.
Teşekkürler.
İmzalanan protokolle derneğe bağlı üyeler ve Bingöllü vatandaşlar hastanenin sağlık hizmetlerinden indirimli faydalanabilecek. Bingöl Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Ali Bartdurmuş, imzalanan indirim protokolünün hayırlı olmasını diledi.
Bütün Elazığ'da yaşayan Bingöllü hemşerilerim ve Bingöl'den Elazığ'a gelen hastalarımıza %25, %30 gibi bir indirim yapacaklardır. Bu sözleşmeyi imzalamak için bugün derneğimizde toplanmış bulunuyoruz. Bu sözleşmenin her iki tarafa da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.